Arkadaşlar bugün L park nasıl yapılır, nasıl girilir veya nasıl çıkılır onun hepsini öğretmeye çalışacağız. L parka girerken dubaları ortalamamız lazım. İki dubayı şu şekilde ortaladığımız zaman sağdaki ayna ve soldaki ayna ile çizgiler arasındaki fark eşit olur. Daha sonra ileri gidiyoruz. Şöyle şurada duracağız. Yani bir 5-10 metre ileri duracağız. Şimdi biz aynadan ayarlıyoruz. Şuradan ayna ayarı var. Aynayı şöyle en dibe doğru indirmemiz şart. En dibe indirmezsek parkı yapamayız. Net olarak yapamayız. Çünkü biz dubaya göre hareket ediyoruz. Şimdi vitesimi geriye aldım. L parkta tek hamle şansımız var çünkü. Sağdaki <clears throat> sarı çizgiyi takip edeceğiz. Sağdaki sarı çizgiyi takip ederek geliyoruz. Dubanın dip kısmı şu anki görünen noktaya gelirse ilk duba şu şekilde görünecek. Sağ aynanın orta sağ kısmına denk geldi mi duracağız. Daha sonra direksiyonumuzu şöyle şu şekilde tam kırarak ve yarım debriyaj şeklinde geleceğiz. Şimdi geri geri gelirken sağ aynamızı kontrol etmemiz lazım. Hani dubaya çarpar mı çarpmaz mı diye ona göre hareket edeceğiz. Daha sonra iki aynayı da kontrol ederek geri geri geleceğiz. Aracımız L park içerisinde dümdüz bir şekilde geldi mi ya da sol aynadan çizgiyle aracın paralel duruma gelmesi durumunda direksiyonumuzu 1,5 tur çevireceğiz. Şöyle bu yarım tur, şöyle tam bir tur. Toplam 1,5 tur oldu. Daha sonra geri geri geleceğiz. Aracımız ön dubaları tamamen geçtikten sonra tamamdır parkımız bitti diye hocaya söyleyeceğiz dışarıdaki gözetmene. Hoca da dışarıda kontrol edecek. Eğer uygun ise çık komutu verecek. Şimdi çık komutu verildi. Önce sağ sinyal, sonra birinci vites. Daha sonra yavaş yavaş çıkacağız. L parktan çıkarken hızlı olmayacağız, yavaş olacağız. Evet, ilk aynamız, yani öndeki aynamız ilk dubayı geçer geçmez durup direksiyon tekrardan en sağa çevireceğiz. Şu şekilde çıktığımızda şuradaki dış taraftaki dubaya da çarpmamak şartıyla istediğimiz kadar ileri ve geri hamlesi yapabiliriz. Evet, hem sağ aynaya hem de sol tarafa dikkat ederek şöyle yavaş yavaş çıktık. Burada durduk, direksiyonumuzu düzelttik. Daha sonra sol sinyal ve devam.